Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok hafif, çok lezzetli, güzel bir sütlü tatlı hazırlıyoruz. Çıtır kadayıflı, nefis bir muhallebi yapacağız. İkisi birleştiğinde lezzet bombası olacak. Hemen hazırlamaya başlayalım tatlımızı. Tatlımız için ilk önce 2 tepeleme yemek kaşığı kahvaltılık çikolata kullanıyorum. Benmari usulü eriteceğim. Ve 100 gram bitter karışık çikolata kullanıyorum. Yarısı bitter, yarısı sütlü. Çikolataların her ikisini de benmari usulü eritiyorum. Ve şimdi kremayı hazırlıyorum. Güzel bir muhallebi hazırlıyoruz daha doğrusu. 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı tepeleme un, 3 yemek kaşığı tepeleme nişastayı tencereye koyuyorum. Kuru malzemeleri güzelce bir karıştırıyorum. Üzerine yavaş yavaş sütünü ilave ederek karıştırıyorum. Süt miktarı olarak da 5 su bardağı süt ekliyorum. 200 milimlik bardak ölçüsü kullanıyorum bu tarifte. Sütün bir miktarı ile birlikte güzelce karıştırdıktan sonra geride kalan sütü ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Tamamen karıştıktan sonra ocağa götürüp pişmeye bırakıyorum. Sürekli karıştırarak kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Muhallebi kıvam almaya başladı ve artık kaynıyor. Kaynamaya başladığında uzun süre pişirmiyoruz. Sadece bir taşım kaynaması bizim için yeterli. Pişirirken karıştırma işlemini bırakmıyoruz. Bu önemli bir nokta. Bakın, bir taşım da kaynadı artık. Muhallebimiz hazır. Ocaktan aldıktan sonra hiç beklemeden üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bir paket vanilin ekliyorum. Bir paket toz krem şanti ilave ediyorum. Bu malzemeleri sıcak sıcak ekliyoruz ve şimdi blenderdan geçiriyorum. İsterseniz çırpıcı, isterseniz bu şekilde blenderdan geçirebilirsiniz. Blenderdan geçirdiğinizde içinde eğer küçük de olsa topaklanmalar var ise parçalanıyor. Daha güzel bir dokusu oluyor. Tamamen blenderdan geçirdikten sonra kadayıfını hazırlıyorum. 2,5 su bardağı kavrulmuş kadayıf kullanıyorum. Kavrulmuş kadayıfa benmari usulü eritmiş olduğum çikolataları ilave ediyorum.
İlk önce kahvaltılık çikolatayı ekliyorum. Daha sonra da kuvertür çikolata, daha sonra da bitter ve sütlü olan karışık çikolatayı ekliyorum ve karıştırıyorum. Bütün kadayıfa karışmasını sağlıyorum. Çikolatanın karışmadığı kısmı kalmasın. Artık birleştirme zamanı, çok güzel bir şekilde karıştı. Şimdi porsiyonlama işlemine geçiyorum. Kupların tabanına ilk önce birer kaşık kadayıftan koyuyorum. Çok fazla da koymuyorum. Kat kat koyacağız çünkü. İlk önce tabanına birer tatlı kaşığı yerleştiriyorum. Üzerine hazırlamış olduğum kremadan koyuyorum. Bir çeşit de magnolia diyebiliriz aslında. Kadayıflı kat kat enfes bir lezzet oluyor. Tekrar bakın çikolatalı kadayıftan koyuyorum. Ve üzerine kremadan koyuyorum. Hafif boşluk kalacak şekilde ekledim. Boşluk kısmına da tekrar çikolatalı kadayıftan koyuyorum. Ve bu şekilde tamamlıyorum. Nefis bir tatlı oldu. Bakın kadayıf ile üst kısmında kapladım. Artık ilk sıcağı çıktıktan sonra isterseniz hemen yiyebilirsiniz veya 1-2 saat dinlendirip yiyebilirsiniz. Soğuyup tamamen dinlendiğinde kadayıflar çok çıtır olacaktır. Çıtır çıtır. Böyle ılıkken yediğinizde ise yine çıtırtısı var fakat böyle çok fazla sert olmayacak. Çok lezzetli, nefis bir tatlı hazırladık. Magnolia diyebilirim fakat magnolia diyebilmemiz için içinde krema olması gerekiyor veya labne peyniri. Bu tarifte krema veya labne kullanmadan krem şanti ile hazırladım. Arzu ederseniz onları da kullanarak yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir krema zaten. Gördüğünüz gibi tatlımız afiyetle yemeğe hazır. Şimdi sizler için küçük bir doku testi yapıp videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.